Hocam bakın gibi ya, özel zıplama efekti oluyor.
Kesin kesin bir şey oluyor kesin.
Bakın.
Allah de ya. Aa, yok artık ya. Böyle bir düşme şekli yok. 3 taneden arka arkaya düştüm ya. Arkadaşlar hoş geldiniz. Minecraft'ta yeni bölümde beraberiz abi. Bero ve Semih'le oynuyoruz. TNT Run oynuyoruz. Altımızdaki yer patlayacakmış. Görelim bakalım neresi patlayacak. Aha Bero düştün mü? <laughs> Bero ay bir dakika. Koş koş koş. Aha biri daha gitti abi. O aa ben de gittim.
Aa ben, aa, ben bu oyunu oynuyorum.
Allah de be. Vallahi tırstım şu an var ya.
Öleceğim.
Ha, tırstım şu an. Uy. Allah de yine düştüm. Anam gene yok artık abi, bu nedir, boyuna ben düşüyorum aşağıya.
Evet.
Aa.
Pro nasıl oynarız biliyorsunuz.
Sen hayatta mı kaldın?
Evet.
Ben de hayat.
Uuu. Allah de. Dur. Bak bak. Kaç hele kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. An daha düştük be.
Şu an körüm ben.
Ben de körüm. Bir şey görmüyorum. Yukarı aşağı doğru düşüyorum şu an. Uzaklaşıyorum. Yani yeraltının magma tabakasına doğru gidiyorum. Ne zaman biz rest olacak? Geri döneceğiz.
Oyun bitti işte. Müsait arenaya katıl deyin. 3, 2, 1. 10 kişi şu an.
Tamam dedim.
Ha, başladı.
Tamam güzel, tekrar başlıyoruz. Dur ben Bero'nun etrafında dolanayım. Ha ha ha. Koş koş koş. Allah de ya. Abi ilk ben mi düşerim? Aha bir daha düştüm. Abi bu nedir? Neden ben ya? Aha gene ben düştüm. Aa! Abi kimse yok. Ben tek başıma düşüp düşüp duruyorum.
Normal.
Aa, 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 aa. Neyse biri benden önce düştü Allah'tan. Evet şu an hayatta kalıyorum.
O da bir başarı.
Allah de ya, düştüm. Öldüm. Seyirci modundayım. Bakıyorum kim nerede kim.
Bana
Aa Semih. Semih düştün, düşeceksin oğlum. Düştün. Aha da Semih gitti.
öyle dediniz.
<laughs> Semih düştü ya, çok güzel oldu.
Çelme takma da var hocam.
Aha bir daha.
Bilerek önüne atlıyor. O şekilde.
Evet Bero şu anda koşturuyor Bero.
Bazıları
Koş Bero, koş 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 koş. Koş koş koş, hiç durma koş.
aa düştü.
Bu şey mi? Seni takip ediyor değil mi? Aha Bero da gitti.
Fero da düştü. 3, 2, 1.
Tıkla.
Ha evet, tekrar tıkladık.
9 kişi var şu an.
Bu seni takip ediyor değil mi kutular? Yani hiç durmadan koşman gerekiyor ama boşluklara göre koşacaksın.
Hangi? Evet. Zıplarsınız yavaş koşar. Zıplamayın hocam. Zıplayınca yere düşüyorsunuz. Yavaş kalıyorsunuz.
Tamam, hızlı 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 koşuyoruz abi.
Sürekli, sürekli CTRL'ye bas. Bu şekilde.
Evet hadi bakalım. Son 10 saniyede başlıyoruz abi. TNT Run sevdim. Bu güzelmiş bak. Koş.
Koş.
Minecraft'ta güzeldi.
Koş. Vefa bana öyle. Baba coş. Baba coş. Evet koşuyorum. Aha da. Be Allah de ya. Bero gitti. Ben gittim. Bero'nun yanına doğru gidiyordum. Koş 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 koş. Şuradan şöyle gidiyorum. Şöyle gidiyorum. Böyle dışarı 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 dışarıdan. En dışarıdan yardırıyorum. Yardırıyorum şu anda. Halen daha hayattayım. Daha düşmedim abi. Koşuyorum abi. Koş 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 koş. Allah de be. Anne. Yine düştüm. Koş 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 koş. Koş. Koş koş. Şöyle bir döneyim. Koşuyorum.
Şey değil mi?
Siz neredesiniz?
Ben
İndiniz mi aşağılara?
bir kere düştüm sadece.
Aha Bero. Bero önüme gelme. <laughs> Aha da ya. Hadi bakayım. İndik düştük.
Ölmedim değil mi? İyi son 5'e kaldım.
Öldüm. Öldük ya. Nerede Bero? Aha buradaymış Bero. Evet Bero zıplıyor.
Aa,
Bero aferin, güzel gidiyor şu anda. Semih gittin mi sen?
hayır.
Aa, o zaman Semih yukarıda hala. Bero'nun son hakkı zaten şu an.
Aa, yukarıda yere düştüm.
Aha da aradan düştü.
Ya yukarıda deyince yere düştüm.
Aa.
3, 2, 1.
Hadi.
Burası karanlık baya.
Evet. Evet. Direkt geldik. Ve direkt başlıyoruz. Hadi bakalım.
Yokum. Ben yokum.
<laughs>
Ben yokum. Çıkın.
Aha.
Bero yok. Aa, Bero olmasın.
Aa, dur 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 dur. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Evet şuradan koşuyoruz. Koşuyoruz. En köşelerden. En köşelerden. Şuradan. Koş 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 koş. Bak bu çakal var ya, bak bu önüme önüme kırıyor şu an.
Bu haritada.
Allah. Hop. Aha da düştüm ya. İyi mi? Aha koş. Evet şöyle kenarla. Allah de be. Aha da. Allah de ya, yine düştüm. Koş koş. Çok karanlık bir de ya. Delikleri de göremiyorsun zaten. Şurada delik mi var? Aynen burada delik varmış. Koş koş koş. Tam şu aradan şöyle bir geçeyim.
Aa,
O şöyle geçeyim. Hop zıpladım böyle. Evet. Dümdüz koşuyorum abi şu anda. Evet bir ışık geldi. Yukarılar yarıldıkça ışık geliyor aşağıya şu an. Hop. Bala şuraya. Aha aha. Evet güzel. Güzel. Hop. Zıpladım. Aradan geçtim.
hadi.
Evet artık kazanayım şu oyunu ya. Deli gibi hayatımda bu kadar koşmadıydım ya. İyi koşuyorum, iyi koşuyorum şu anda.
Dur.
Ben var ya bu kadar koşsam göbek möbek kalmaz bende ha. Alayı erir gider yani. Evet yani bir mantığı yok.
Tamam.
Roblox daha iyi yani. Minecraft çünkü mantığı yok.
Roblox daha iyi hocam. Binlerce Robux'unuz gidiyor. Bu Roblox daha iyi.
<laughs> O Allah de be. Atlayamadım.
Hadi 3, 2, 1.
Evet girdik.
Hoca geldi.
Aha sadece 5 kişi yük. Sağ olsun Craft Rice bize bir Mega VIP Plus verdi. Hadi başlıyoruz.
Hocam zaten 24 kişilik takım bize yeter. En önemli özelliği o bizim için.
Hadi bakayım. Aha da başladık.
Aa, başlar başlamaz.
Aha Semih gitti. <laughs> Semih gitti. Evet iyi koşuyorum abi. Allah de be. Abi tırsıyorum ama ya. Bir anda düşüyorum aşağıya. Tam konsantre olmuşum.
Hocam iki kere space'e basın.
Aha Bero. Bero'nun arasından geçtim.
İki kere space'e
Neden basacakmışım?
basın, bir şey oluyor.
Haha tabi tabi.
Hocam bakın göbeği ya, özel zıplama efekti oluyor.
Kesin kesin bir şey oluyor. Kesin.
Bakın.
Allah de ya. Aa, yok artık ya. Böyle bir düşme şekli yok. 3 taneden arka arkaya düştüm ya.
Hocam yanınıza geliyorum. Geldim.
Hani neredesin?
Aa, yere düştüm. Bero'ya bakayım der.
<laughs> Nerede Bero nerede? Şurada bir deli koşuyor. Ha Bero'ymuş. Koş Bero koş koş.
Hocam.
<laughs> Hemen basıyoruz.
Hadi.
2 3.
2, 1. İki kere space'e basınca uzun zıplama oluyor.
Öyle basıyorum olmuyor.
Oyun şu an olmaz oyun için.
He, deneriz bakalım.
Abi eğlenceli değil mi?
Yalnız yani güzel güzel beğendim. Abi ben düştüğüm zaman ya tamam şimdi Bero hemen evet Bero evet dinliyoruz Bero'cum söyle.
Bak bütün dediğim oyunlar. Abi bak bütün dediğim. Evet, bütün dediğim oyunları seviyorsun abi. Dediğim oyunlardan sevmediğim bir tane bile yok.
Demek ki karakterimiz seninle birbirimize çok benziyor.
Speed Builders'da tam tersi.
Mesela bak Semih ne kadar oyun severse ben sevmiyorum. Bu demek ki Semih'le biz gerçekten zıt karakterlerdeyiz. Bu da çok güzel bir şey bence.
Hocam Minecraft'la alakalı ilk fikrinizi bile ben verdim.
Bence çok iyi.
Ender'ın yapma fikrini bile ben verdim hocam.
E tamam. Vermiş olabilirsin.
İlk fikri bile ben veriyorum. Sonra da
Vermiş olabilirsin ama bu seninle aynı oyunları seveceğim anlamına gelmiyor.
düşün aşağı hocam. Size oynayacağım. <laughs>
Orra Allah de. Koş koş koş. Allah aradan geçtim. Şöyle kenarlardan kenarlardan gidiyorum. Şöyle bir içeriye doğru bir kavis aldım. Şuradan hoppala baykuş karşıya bir zıpladık. Oo alanda bir tane ben mi kaldım şu an galiba? Bakayım.
Siz en üstte misiniz?
En üstte evet en üstteyim. Hala düşmedim. Bir kişi var benimle beraber. Evet iyi gidiyorum abi şu anda. Allah de be. Allah de. Oy şu tarafa hemen bir zıplayayım. Hah. Aynen iki tane harita birden düştüm ya.
Hocam arkanızda.
Bak Allah. Aha da bu da düştüm.
<laughs> Hocam yanınıza gelin.
Aha Bero'nun arkasındayım. Bero'nun üstüne kamikaze yapacağım şimdi bak önüne.
Ben Bero'yu oynayayım.
Gel buraya Bero gel.
Aç.
Allah.
<laughs> Geldi.
Geldi.
Bero'ya kamikaze yapıyordum ya.
<laughs> Kamikaze.
Geldi geldi.
Önüne çöküyordum ben onu.
<laughs> Aç be.
Bero, 3, 2, 1.
Hep.
Aa, bak
Burada var ya şey, burada şey challenge yapabilirsin ha. İlk düşme challenge böyle ilk aşağıya, en aşağıya kim düşerse. Aa, Semih yok, geldi.
Gel.
geldi. <laughs>
Oo, 4 kişi var şu anda.
Abu.
Bekleyeceğiz.
Az önce girdiğim oda benim girer girmez başladı.
Aha da TNT Run'da yeni bölümdeyiz abi. Boş. Boş. Boş.
Aa,
Boş. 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 Aha Bero geliyor. Aha. <laughs> Aha ya, aşağı gittim ya. Dur. Evet, şöyle alanımda bir daire çiziyorum. Evet. Allah de, önümden geçti ya. Uyanığa bak. Neyse, burada dikkatli olalım. Karanlık bir yer. Aha, yere düştüm, önümden geçti bir tanesi. Vay arkadaş, adamlar işi çözmüş. Önümden diklemesine geçiyor. O an atlayamıyorum ve düşüyorum abi. Neyse aşağıda tek başıma takılıyorum şu anda.
o yüzden space'e basmanız lazım.
Abi ben şu an en yukarıdayım.
İyi iyi.
Aha düştüm.
Evet. Hızlı hızlı gelirsin şimdi benim oraya, merak etme. Aa Semih, Allah atladım.
Merhaba.
Ha ha ha. Semih'ten kaçtım.
Ben sizi öldürmeye çalışmadım ki.
Tabii ki tabii ki tabii ki.
Oo.
Yani öldürmeye çalışırsam ölürsünüz.
Koşuyoruz koşuyoruz. Hadi gel. Hadi gel ya. Hadi gel beni indir Semih ya. Hadi lütfen, ne olur istiyorum ya. Gel. Tabii düşmediysen aşağıya. Hop.
Hocam çocuk diyor ki nasıl kıdemli hocam olabilir misin?
Allah be. Tüh. Bak.
Aha Bero da düştü.
Aha Bero. Bero'yu takip ediyorum abi şu anda. Evet. <laughs> Aha Bero delikten aşağı düştü ya.
Oldum. Yes be, üçüncü oldum.
Üçüncü oldu. Hadi 1 2 bas.
Üç.
Güzel. Yine 7 kişi var abi.
Hocam
Koş. Koş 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 koş. Bak gelip gelip durmayın bak. Aha da başladı. Hadi bakayım. Gelme Bero. Of son anda. Allah kaçtım. Bak şuradan. Hop. Allah de ya. Uşt.
Abi seni
Koşuyorum. Koşuyorum. Yakalayamazsın, yakalayamazsın. Şu an bak en açık kulvardan yardırıyorum. Sertaç abi geliyor. En dış kulvardan yardırıyor. Böyle ben koşarım herhalde ya. Böyle kimse bana müdahale etmezse muhtemelen böyle iyi gidiyor. Bak gelme Emür. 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 Allah.
abi inşallah
Vallahi tırsıyorum, aşağı düştüğüm zaman nedense böyle bir heyecan oluştu be. Şimdi bak şuradan şuraya atlıyoruz.
A few moments later.
Şuradan devam ediyoruz.
ötür sevmiyor.
Şöyle. Hop. Allah. Ay. Aydır Allah de. Aha da Bero'nun arkasındayım. Bero gel buraya. Gel buraya Bero. Ah. Ah.
Bero sola kır ölür hoca. Sola kır sağa geçti.
Ha ha ha. İç kulvardan Bero'yu yakalamaya çalışıyorum. Geliyorum. Allah. Ha ha. Bero'nun önündeyim artık. Hop. Bıdı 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 bıdı. Vıttırı vızlık adamlar. Gel Bero gel.
Hop.
Ali aa.
Aha! <laughs> Gitti be. Bu sefer iddialıyım.
Abi senin ölümün.
Bu sefer iddialıyım. Bak gelip gelip durma bak.
Abi senin ölümünü bekliyorum.
Neden neden?
Düştüm.
Aa, yo, hala hayattayım. Hala mücadeleye devam ediyorum size rağmen. Allah de ya, düştüm. Devam tabii.
Hoca düşünce
Alt katta devam ediyorum ama yani hani ama devam ediyorum.
hoca düştüm deyince ben de hoca ah dedi, ben de düşüyorum.
Ah! Abi bak. Ha, Semih. Aha Semih. Ha. Ne oldu Semih ya? Düşürüyordun beni en son. Gel buraya gel. Aha. A. A.
Abi en
Semihçim neden? Neden?
Abi, abi.
<laughs> Aşağı düştü. <laughs> Ya böyle olur işte. Böyle hainlik edersen cezanı buluyorsun Semihçim. Gördüğünüz gibi halen daha 3 kişi koşuyor abi. Birincisi benim. İlk 3'e girmeyi başardım.
varım.
Hocam Bero ile 1v1 oynuyorsun. Bero ve
Alacağım ki Bero'yu. Alacağım alacağım, sıkıntı yok. 2 kişi kaldı.
Bero,
Bero'yla kafa kafaya mı gidiyoruz? Evet, ben kazanacağım o yüzden merak etme.
Bero ama
Ben düşmem ki. Abi sen neredesin? En altta mısın?
Yok. En üstün bir altındayım ben. Ah!
hayır en alt.
Aa, ben en alttaymışım meğersem ya. Neyse, Bero kazandı, ben ikinci oldum. Güzel. Semih kazanamadı ya. O bize yeter. O bize yeter. Proluğumu aslında ben gösterdim birazcık da yani. Peki arkadaşlar, sonraki Minecraft videosunda görüşmek üzere. Böyle her hafta farklı farklı modlar deniyoruz Minecraft'ta. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.